Ferhat ne yapıyorsun burada?
Toparlanın, eve gidiyoruz.
Ferhat, Özge içeride uyuyor ve biz hiçbir yere gelmiyoruz.
İkiletme. Arabada bekliyorum.
Hayır dedim. Duymadın mı? Biz o eve dönmüyoruz.
Bak dün akşam olanlardan dolayıysa hata bende değil. İkimiz de bir şey öğrendik eyvallah. Gerçek bir şey öğrendik, kabul. Kabullenmesi de zor. Ama çocuğun düzenini bozamazsın.
Ben her şeyi düşündüm Ferhat. Sana da anlattım zaten yazdığım mektupta, okumadın mı?
Ne mektubu? Ben mektup falan okumadım.
Tamam işte iyi, gidince okursun. Çekmecende duruyor.
Çekmecemde.
Evet.
Aslı Hanım, iyi misiniz? Ah, biraz kasılmam vardı Zeynep, benim ilaçlarım nerede? Odanızda çekmeceye koymuştum. Ah.
Susup susup insanları terk etme. Koruyorum diye çekip gitme.
Ben kimseyi terk etmedim lan!
O zaman git Aslı'ya gerçeği söyle. Bırak kendi karar versin ya. Ne yapacaksa, sevecek mi, kalacak mı, gidecek mi, terk mi edecek, üzülecek mi?
Ben ne yapsam sen sevmezsin.
Bana yalan söylersen, benden bir şey saklarsan...
Vildan'ın derdi bizimle.
Ne demek bizimle?
Çünkü...
Çünkü ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.